Olacak ama protokolden sonra geçeyim yoksa onlar beklerken Hakan yapanlar, doktorlarını yapanlar hep bu bölgede çalışmışlar. Bu da hem gayret hem işbirliği tabi biraz da bizim ekip de her gün genişletiyoruz işte. Bir arkadaş şu anda
Üniversitesi için söyleyelim. Devletin verdiği bir bütçemiz var. İçerisindeki payı doğrudan bir parametre olarak ulusal ya da uluslararası. Biz araştırma üniversitesiyiz. Türkiye'nin 23 araştırma üniversitesinden birisiyiz. Bursa gibi güçlü sanayisi, ekonomisi olan bir şehrin de hem araştırma üniversitesiyiz, 3 üniversitemiz var malum. Onun bu 3 üniversite içerisinde hem tarihi olarak en tecrübeli olanı hem de fiili olarak en büyük olanı durumundayız. 300 bini aşmış durumda mezun sayımız 50 yılda ve üçüncüsü de toplumsal katkı. Mimarlığın şöyle bir özelliği oluyor. Mimarlık fakültesinin ve mesleğin kendisinin aslında bir anlamda bu üçünü de çoğunlukla bir arada bulabildiğimiz bir meşgalenin içerisindeler tabiri caizse. Yapa geldikleri faaliyetin bilimsel yönü var, sanatsal yönü var. Her ne yapıyorlarsa zaten o toplumsal bir uzama da açılıyor tabiri caizse. Bir araştırma üniversitesi olarak sanayiyle olan işbirliğini önemsediğimiz gibi kamuyla, belediyelerimizle, kurumlarımızla olan ilişkiyi de önemsiyoruz. Şükürler olsun ki son derece uyumlu gidiyor. Her zaman karşılıklı ilişkiye ve etkileşime açığız. Burada kayda değer bir bilimsel kültür ve altyapı var ve bunu biz bir toplumsal katkı olarak hangi kanallardan topluma aktarabiliriz dendiğinde en başta belediyeler haliyle geliyor. O yüzden sağ olun, sizler de konuya sıcak baktınız ve böyle bir protokol şekillenmiş oldu. Ben teşekkür etmek istiyorum hem size, şahsınızda, ekibinize ve aynı zamanda elbette fakültemize ve hocalarıma.
Osman Gazi'nin tabii 3000 yıllık tarihiyle hem kültürel miras olarak hem eski yapılar olarak gerçekten çok zengin bir bölge. Burada Hanlar bölgesinden, Tahtakale'den, 500 bin metrekarelik Hisar'dan, en son kamulaştırdığımız Yılmaz İpek Fabrikası, Bursalıların Kolsuz Fahin Fabrikası diye bildiği fabrikada biz bir çalıştay da yaptık. Sağ olsun hocalarımız da katıldılar. Evet. Bizde yapılacak o kadar çok iş var. En eski yerleşim birimi olduğu için, alan çok büyük olduğu için. De burada sizin gibi Uludağ Üniversitesi gibi paydaşlarla hem TÜBİTAK hem uluslararası projelerde destek almak hem bütçesel açıdan hem de biraz önce sizin saydığınız prestij açısından da çok önemli. Biz de değer veriyoruz. Bu yüzden bu protokolle hem biz bütün projelerimizde aslında Uludağ Üniversitesi'nin olmasını arzu ediyoruz. Mimarlık Fakültesi başta olmak üzere. Biz Veterinerlik Fakültesi ile de bir protokol yaptık geçtiğimiz yıl Haziran ayında.
Doğru.
Dolayısıyla araştırma üniversitesi olduğu için de bizim de burayı Bursa'nın kalbi Osmangazi diyoruz. Old City, Eskişehir dediğimiz merkezi turistik açıdan, kültürel açıdan bir merkez haline tekrar getirmek istiyoruz. Zaten şu anda bir potansiyeli var ama bunu daha yukarı çıkartmak istiyoruz. Bu anlamda da sizin de verdiğiniz katkılardan Mimarlık Fakültesi aynı şekilde dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet, bir başkanım şöyle. Hı hı.
Başkanımın dediği gibi 3000 yıllık bir geçmişi var. Hisar'daki Arkeopark alanında Neolitik dönemdeki bulgulardan Osmanlı'nın erken dönemine, Cumhuriyet dönemine kadar birçok farklı dönemde çok fazla çalışılacak alan var. Başkanımız bu konuda çok hevesli, çok güzel bir ekibi var. Olumlu yaklaşımınız, işbirlikleri konusunda da çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım.